Akşam yemeğimiz için hazırlamış olduğum Arnavut ciğerimiz hazır. Bu tarif kesinlikle ustaların sır gibi sakladığı tariflerden bir tanesi. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin ve beğeni bırakmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıda lokantalarda beğenerek tükettiğimiz, ustaların sır gibi sakladığı lezzetli mi lezzetli bir tarif yapacağız. Bugünkü tarifimiz patatesli Arnavut ciğeri olacak. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olan bu güzel lezzeti mutlaka deneyin, tavsiye ediyorum. Arnavut ciğerimizi pişirmeye başlamadan önce ufak bir işlemden geçirmemiz gerekiyor. Bunun için ihtiyacımız olan da sadece bir bardak süt. Bu süt vesilesiyle ciğerimiz hem kokmayacak hem de yumuşacık olacak. Pişerken de bu marinasyon yapmış oluyor bir nevi. Bir de dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, bir 10 dakika kadar ciğerimizi şu şekilde bekletelim ki fazladan olan kanlar çıksın. Sonrasında şöyle genişçe bir kaba ciğerimizi aktaracağız. Kanlarından tamamen arınmış olması lazım. Ve üzerine geçinceye kadar süt ilave ediyoruz ciğerimize. Evet arkadaşlar, sütü ciğerlerime ekledim. Şu şekilde biraz böyle sütün içerisinde yüzmesi gerekiyor. Bunu şimdi üzerini streç filmle saracağım ve buzdolabında 1 saat kadar bekleteceğim. Yaklaşık 1 saat kadar ciğerim buzdolabında bekledi. Yeterince dinlendi. Şimdi ciğerimi sütünden arındıracağım. Güzelce süzeceğim ve sonra una bulayarak kızartacağım. Bu şekilde bir 3-5 dakika sütünden arınmasını bekliyoruz. Ciğerimi kenara aldım. Dediğim gibi yaklaşık 5 dakika sütünden arınmasını bekleyeceğim. Şimdi ben de ciğerimi kızartacağım karışımı hazırlıyorum. Benim ciğerim yaklaşık 1 kilo. O yüzden büyük bir boy bir çay bardağı kullandım ve büyük boy çay bardağıyla bir bardak un. Burada da baharatlarım ve karbonatım var. 1 çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığına yakın tuz kullandım. Sizin ciğeriniz azsa biraz daha azaltabilirsiniz. Ve 1 çay kaşığı da pul biberim var. Dilerseniz toz kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Bunları güzelce karıştırıyorum ve ciğerlerimi üzerine ekleyeceğim.
Şöyle eşit bir şekilde karıştırdıktan sonra üzerine ciğerlerimi ekleyebilirim. Ciğerlerimizi ekliyoruz ve her tarafı una bulanacak şekilde yavaş hareketlerle karıştırıyoruz. Ciğerimizi yavaş hareketlerle tamamen una buladık. Şimdi fazladan ununu eleyeceğiz ve kızartma işlemime geçeceğim. Şu şekilde fazladan ununu yine böyle çok fazla sarsmadan alıyoruz ve kızartacağız. Ciğerimizi kızartırken uygulamamız gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi yağımızın kızgın olması. Çünkü fazla sıcak olmayan bir yağda kızartırsak ciğerler çok fazla yağ çekecek ve ağır olacaktır. Lezzet olarak hoşumuza gitmeyecektir. Şimdi yağımı kızdırıyorum ve yavaş yavaş içerisine ciğerlerimi atacağım. Şöyle yavaş yavaş birbirine yapışmasın diye aralıklarla atıyorum. Ve ciğerlerimi yaklaşık 2 postada pişireceğim. Çok fazla aynı anda atarsak yapışabilir ve güzel bir görünüm olmaz. Şöyle karıştıra karıştıra ciğerlerimizi pişiriyoruz. Çok fazla pişirmeyelim. Çok fazla pişirirsek kuru olur. Şöyle hafif kızarması yeterli. Şimdi bunları peçete serdiğim bir kağıda alacağım. Evet arkadaşlar, tüm ciğerlerimi yaklaşık 4 seferde küçük parçalar halinde pişirdim. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğim. Bunlar soğurken de ben de bir yandan patateslerimi küp küp doğrayacağım ve kızartacağım. Kızartma işlemini gösterme gereği duymuyorum çünkü herkes zaten küp küp doğranıp nasıl kızartılacağını biliyor. Patateslerimi de kızarttıktan sonra bu iki lezzeti birbiriyle buluşturacağım. Akşam yemeğimizin servisi, sunumu her şeyiyle hazır. Bildiğiniz gibi ciğerlerimizi güzel bir şekilde beraber kızartmıştık. Sonrasında ben ciğerlerimle uygun bir büyüklükte patateslerimi küp küp doğradım ve yine kızgın yağda kızarttım. Kenarda da piyazlık şekilde doğramış olduğum soğanları bir tatlı kaşığı kadar sumakla biraz böyle karıştırdım. O acılığını alıp biraz öldürdüm soğanlarımı. Ve gördüğünüz gibi şu şekilde lezzetli harika bir akşam yemeğimiz var. Yanında pilavla ya da isterseniz dürüm şeklinde üzerine birazcık limon sıkarak afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.